Ama Os, sen üzülüyorsun, ben de üzüleyim. İkimiz de üzülelim. Üzülmenin tadını çıkaralım. Ha? Bana bak şimdi. Ama üzülünce, üzülüp böyle bekleyince bir şey yapamıyoruz Oz. Üzülmekle, beklemekle hiçbir şey yapamayız. O zaman bir şey yapalım.
Bir şey yapalım.
Hmm.
Bir şey yapalım.
Evet, evet, bir, bir şey yapalım.
Bir şey yapalım. Bir şey yapalım.
Bir şey yapalım. Bir şey,
Bir şey yapalım.
bir şey yapalım.
Bir şey yapalım. Bir şey yapalım.
Kuşların kafesini aç. Hızla yapanlar. Yap yap hızlı. Kafesini aç. Dur ön kafesini aç. Çubuğu. Ha onlar, onlar. Ah. Os. Gel Os. Biliyor musun? Onu da çıkar. Yavaş. Evet Os.
Aa, biliyor musun? İnsanlar da kafeslerdeyken bir şey yapamıyor. İnsanlar da mı kafeste yaşıyor?
İnsanlarda mı kafeste yaşıyor?
Yüksek. İnsan.
İnsanlarda mı kafeste yaşıyor? Kafeste yaşıyor. Ama onlar hayvan değil.
Kafeste yaşıyor. İnsanlar da kafeste yaşıyor. Oğuz. Hem de çok kafesleri var. Önce en önemlisi ev kafesleri. Ev kase- kafesleri. Sonra iş kafesleri. Kafeslerden kurtulalım Oğuz. Çıkalım kafeslerden kurtulalım. Sen okula, sen okula, ben sokaklara. Oğuz,
Henüz on altısında vuruyorlar oysa bir şey yapmadı.
kafeslerden kurtulalım. Bir şey yapalım.
Ki onlar hancı,
Bir şey yapalım.
Bir şey,
halkına yabancı.
Bir şey yapalım.
bir şey yapalım.
Bir şey yapalım.
Den atmalı.
Bir şey yapalım.
Birisi oy peşinde, öteki rant işinde.
Gel.
Kıyamet değilse bile bir şey kopmalı.
Ben sokaklara, sen okullara, okula
Bir şey yapmalı.
bir şey yapalım.
Bir şey yapalım.
Bir şey yapmalı. Bir şey yapmalı. Bir şey.